Emre Kongar, otuz Ekim iki bin yirmi iki, Cumhuriyet. Cumhuriyet ve Medya. Dün Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yıl dönümüydü. Bu vesileyle içerideki ve dışarıdaki okurlarım için iki bildiri ve bir rapor özeti yayımlıyorum. Haksızlık, hukuksuzluk ve adaletsizliklerin demokratik, laik ve sosyal hukuk devletinin ve bu devlet bağlamında bağımsız yargının yeniden kurulmasıyla önleneceğini unutmayalım. Türk Hukuk Kurumu Cumhuriyet Bayramı Bildirgesi. Atatürk diyor ki, bizim açık ve uygulanabilir gördüğümüz siyasi görüş ulusal siyasettir. Dünyanın bugünkü genel şartları ve yüzyılların akıllarında ve karakterlerde yerleştiği gerçekler karşısında hayalci olmak kadar büyük yanlış olamaz. Tarihin söylediği budur. Bilimin, aklın, mantığın söylediği böyledir. Ulusumuzun güçlü, mutlu ve tutarlı yaşayabilmesi için devletin tamamen ulusal bir siyaset izlemesi ve bu siyasetin iç örgütümüze tamamen uygun olması ve bu temele dayanması gerekir. Ulusal sınırlarımız içinde her şeyden önce kendi kuvvetimize dayanarak varlığımızı korumakla ulusun ve ülkenin gerçek mutluluğuna ve refahına çalışmak. Genel olarak ulusu genel emeller peşinde oyalamamak ve onu zarara uğratmamak. Ulusal gücü etken, ulusal iradeyi egemen kılmak temel ilkedir. Atatürk'ün deyimiyle ilelebet Cumhuriyet. Cumhuriyet, laik ve halkçı, ulusçu ve devrimci cumhuriyet. Cumhuriyet, hep cumhuriyet ve sonsuzluğa doğru cumhuriyet. Laikliğin çiçekleri halkın gönlünde, halkın düşüncesinde, halkın yaşantısında açana değin, çağdaş bir uygarlık, özgür bir düşüncede, özgür vicdanlarda ve en güzel örneklerini verene değin cumhuriyet. Tanrısal inancı, devletin yağma yasası olmaktan kurtarıp, insanların özgür, duru, açık ve ışıklı inançları haline getirene deyin cumhuriyet. Laik, anayasacı, hukukun üstünlüğüyle bezenen devrimci cumhuriyet. Yaşasın cumhuriyet. Bayramımız kutlu olsun. Avukat Nail Gürman, Türk Hukuk Kurumu Başkanı. Genel Sağlık İş Genel Başkanı Doktor Derya Uğur tarafından yapılan basın açıklaması. Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaş medeniyetler arasında yerini alması, laik ve demokratik cumhuriyet rejimi sayesinde mümkün olabilmiştir. Oturdukları koltukları Cumhuriyete borçlu oldukları halde Cumhuriyeti içine sindiremeyenler, Cumhuriyetin kazanımlarını tartışmaya açma çabası içinde olanlar amaçlarına asla ulaşamayacaktır. Genel Sağlık İş, Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyete, Cumhuriyet'in asırlık kazanımlarına ve değerlerine el uzatanlara karşı mücadelesinde hiçbir tereddütte düşmeyecektir. Genel Sağlık İş, ebedi önderimiz Atatürk'ün emaneti Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak ve yüceltmek, Atatürk ilke ve devrimlerini sonsuza kadar yaşatmak için tüm çabayı gösterecektir. Bu anlayış ve kararlılıkla Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve mücadele arkadaşlarını saygıyla anıyor, ulusumuzun yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz.
Bianet tarafından açıklanan Gün Gün üç aylık medya ifade özgürlüğü ihlalleri raporunun özeti. bin dokuz yüz doksan ikide öldürülen Kürt gazeteci ve yazar Musa Anter'in cinayetine ilişkin dava zaman aşımından kapandı. Son üç ayda sekiz kentte en az yirmi medya temsilcisi saldırıya uğradı. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçildiği Ağustos iki bin on dörtten bir Ekim iki bin yirmi ikiye kadar en az yetmiş gazeteci Cumhurbaşkanına hakaret başlıklı Türk Ceza Kanunu iki yüz doksan dokuzuncu maddesiyle hapis, ertelemeli hapis veya para cezasına mahkum edildi. İlhan Taşçı iki bin yirmi ikide iktidarı eleştiren kanallara otuz sekiz, yandaş kanallara ise sadece üç ceza verildiğini kaydetti. Çifte standarda dikkat çekti. yüz yirmi altı gazeteci ve medya temsilcisi, örgüt üyeliği, üye olmamakla birlikte örgüte yardım, örgüt propagandası, örgüt yayınlarını basmak ve yayınlamak, cebir ve şiddet kullanarak Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüs, suç ve suçluyu övme, güvenlik güçlerini alenen aşağılama, kişisel verileri ele geçirip yayımlama, gizli belgeyi temin, kin ve düşmanlığa tahrik, suç işlemeye alenen tahrik ve dini değerleri aşağılamak gibi suçlamalar nedeniyle yargı önüne çıktı. Dilerim Cumhuriyet'in yüzüncü yılına bir iktidar değişikliği sonunda yeniden kurulacak olan bağımsız yargı erkine dayalı demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti içinde gireriz. Emre Kongar.